Bir içecek ne olacak? Değil abi. Adam açıktan destek veriyor ya. Açıktan destekliyorum diyor. Zulmü destekliyorum diyor. Filistinlerin öldürülmesini destekliyorum diyor. Hele daha sen ya şu bu vesaire bilmem ne. Doritos'tur şudur budur bilmem. Bir sürü sanatçılar bugün bakıyorsun piyasada artık onlar da tasmalarını tutmuşlar tabii. Paralarını veriyor tasmalar oradan zaten büyümüşler. Bakıyorsun televizyonda her yerde. Her yerde reklamları var. Güçleri, kudretleri olduğu için yapıyor. Biz de Müslümanlar olarak şu Allah'a ve Resulüne olan, Kur'an'a olan <clears throat> sevgimizden dolayı terk edelim bunları ya. Midemize almayalım bunları ya. Elimizde tutmayalım. Oraya gitmeyelim. Ama ne yapacağız? Bunun karşılığında da imkan sunacağız yani. Tamam mı inşallah? Burayı da böyle şey yapmış olalım. Onun için bir içecek ne olacak? Değil abi. Adam açıktan destek veriyor ya. Açıktan destekliyorum diyor. Zulmü destekliyorum diyor. Filistinlerin öldürülmesini destekliyorum diyor. Hele daha sen ya şu bu vesaire bilmem ne. Doritos'tur şudur budur bilmem. Bir sürü sanatçılar bugün bakıyorsun piyasada artık onlar da tasmalarını tutmuşlar tabii. Paralarını veriyor tasmalar oradan zaten büyümüşler. Bakıyorsun televizyonda her yerde. Her yerde reklamları var. Güçleri, kudretleri olduğu için yapıyor. Biz de Müslümanlar olarak şu Allah'a ve Resulüne olan, Kur'an'a olan <clears throat> sevgimizden dolayı terk edelim bunları ya. Midemize almayalım bunları ya. Elimizde tutmayalım. Oraya gitmeyelim. Ama ne yapacağız? Bunun karşılığında da imkan sunacağız yani. Tamam mı inşallah? Burayı da böyle şey yapmış olalım. Onun için